Nurten Hanım'ın çay saati menüsünden üsküp böreği. 3 adet kabak, 300 gram beyaz peynir, 4 adet yumurta, 2 çay kaşığı karbonat, 1 demet maydanoz, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı süt, 1 tutam tuz, 2,5 su bardağı un. Üzeri için susam.
Üsküp böreğimize başlayabiliriz Nurselciğim. Hemen.
Nursel'cim, bu programdan sonra gidiyorum nüfus müdürlüğüne.
Evet.
Soyadımı değiştiriyorum. Adım Nursel, soyadım Cim oluyor.
Cim. Evet, kesinlikle.
Peki ne yapıyoruz? Sana şuradan kap vereyim.
Şimdi üsküp böreğimiz için hemen kabaklarımızı rendelemeyle başlayabiliriz.
Bazı kaplar mutfakta, ya bazı işte mutfak araçları acayip işe yarıyor. Yani sürekli elinizin altında oluyor. Bu da benim kurtarıcı kabım.
Evet, ben de çok seviyorum izlerken.
Bak onun bir darı da var ama bu işe yarıyor yani. Derinliği falan çok iyi.
Zaten evet, bol kabağı var, bol maydanozu var, unu var.
İçinde bol kabağı var. Mücver dedin sen buna. Ben buna mücver diyorum dedin.
Aslında evet, ben buna mücver diyorum çünkü özellikle çalışan bayanların çok rahat başvurabileceği ve çok lezzetli ve çok pratik bir yemek.
Hı hı.
Aslında basit gibi gözüküyor ama lezzetini yediğimiz zaman inşallah daha iyi anlayacağız.
Süper.
Ve çok pratik. En önemli püf noktası pratik olması zaten.
Heh, zaten sen çalışan bir kadınsın.
Evet, evet, kesinlikle.
Bu arada Nurten'cim bize bayağı önceden başvurmuş. Bir başvurusu var mı diye de baktım. Ben onu Instagram'dan buldum. Nursel'cim ben işte yoğun çalışıyorum, çalışan bir kadın. Ay nasıl olur falan, izinler bilmem ne. Ya gel dedim ne olur.
Evet.
Hani çok pratik çünkü hakikaten çalışan kadınlara uygun tarifleri var.
Evet.
O da beni kırmadı ve geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii bu arada Sayın Rektörüme, ben İskenderun Teknik Üniversitesi SKS Daire Başkanıyım. SKS Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı.
Ne demek? Hı hı.
Biraz daha açmak istersek aslında üniversitedeki öğrencilerin yemeklerinden sorumlu diyebiliriz.
Hı hı.
Birinci derecede sorumlu. Ve Sayın Rektörüm Profesör Doktor Türkay Dereli hocama buradan saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Ona kocaman selamlarımı iletiyorum.
Ben de. Seni çok desteklemiş. Git Nurselciğine demiş.
Evet, evet. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Selamlarını iletiyorum size.
Aleykümselam.
Kabaklarımızı rendelemeyi bitirdik arkadaşlar.
3 küçük kabak yaptık. 2 büyük kabak gibi de düşünebilirsiniz.
Evet. Evet.
Kabağı bol olsun.
Şimdi bunun suyunu sıkacağız iyice. Kabaklarımızın suyunu iyice alıyoruz.
Yoksa çok sulandırıyor.
Tabii tabii sulandırır ve o istediğimiz lezzeti ve kıvamı yakalayamayız.
Doğru.
3 tane kabağını sıktım.
Evet, kabaklarımızı iyice sıkıyoruz. Bu arada tabii şunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bütün üniversitemiz, bizim 15.000'e yakın bir öğrencimiz var Nurselciğim. Şimdi diyecekler ki bizim SKS Daire Başkanımız bu kadar güzel yemek yapıyor, biz niye yiyemiyoruz diyecekler. Şimdi ben aslında şöyle diyorum, bir gün üniversitenin mutfağına girip kendim belirlediğim bir menüyü yapıp böyle bir sürprizim de var.
Vay, güzel.
Öğrenciler şimdi biliyorum öğrencilerden çok şey gelecek ama böyle bir düşüncem de var, böyle bir fikrim de var.
Süper. Bence nefis, alkışlıyoruz, destekliyoruz değil mi öğrenciler adına ben söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir anne yemeği.
Böyle, böyle hemen bunu alıyoruz. Peynirlerimizi ufalıyoruz.
Biz ölçümüzü 2 katı yapıyoruz.
Evet.
Böyle bol bol olsun, masada güzel dursun istedik.
Hı hı.
Siz aynı ölçüyü bir azaltarak yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi yumurtalarımızın sen bir tanesini kır Nursel'cim.
Evet.
3 tanesinin beyazını katıyoruz. Çünkü sarısını üzerine katacağımız için beyazını katacağız. Şurada ben hemen tuzumuzu, birazcık tuzumuzu yine atalım.
Biraz şöyle atabilirim sana.
Tamam, tamam.
Sen akını istiyorsun şu an. Doğru mu?
Evet, evet.
Korkma. Güven bana. <laughs> Elini alta koyuyor. Sarısı kaçar mı diye.
Refleks.
Bunlar birazdan üste gelecek.
Tabii. Üste gelecek. Güzelce şey yapacağız. Boza yapacağız. Evet. Ondan birazcık daha katalım Nursel'cim.
Karbonat.
Evet. Karbonat.
Fos fos yapar.
Evet.
Ve
Şimdi maydanozumuzu şey yapabiliriz.
ben onu sana yapayım. Sen onu karıştırana kadar.
Evet.
Şöyle ne yapayım? Yarım demet.
Yani yo baya baya bir olsun.
Şöyle.
Maydanoz çünkü maydanoz da güzel lezzet katıyor.
O zaman şunu şöyle alayım.
Hepsi ağırlıklı çünkü biraz.
Ha? Bir demet maydanoz.
Evet.
O ne güzel, bol sebzeli.
Evet, evet.
Gerçekten sabahları için ben böyle bir şey olsa ağzıma alsam çok hoşuma giderdi.
Kesinlikle.
Biraz un katacaksın.
Evet, biraz un katacağım. Unun kıvamında şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde hep gram, ölçü, tam ölçü. O yüzden ben Instagram'da adımı da şey yaparken ben kendime göre yapıyorum. Yani tam ölçülere çok riayet etmiyorum. Genelde kıvamıma, elimin bir lezzeti var. Ona göre zaten ismim de Nurtence Lezzetler. Arkadaşlarım da genelde şimdi benim tariflerimi bazen yapıyorlar. Ama bazen diyorlar ki seninki gibi olmuyor. Çünkü ben ölçüyü kaçırabiliyorum bazen.
Sen ölçüyü vermiyorsun insanlara, nasıl seninki gibi olsun? <laughs> Sonra ne geliyor?
Şimdi bir su bardağı, bir su bardağı sıvı yağ.
Şöyle bir bardak süt, bir bardak zeytinyağı, artık un geliyor.
Evet. Bir bardak zeytinyağı. Evet, artık un geliyor. Unumuzu katabiliriz Nursel'ciğim.
Haydi bakalım. Yani istediğimiz kıvama gelene kadar da un katacağız.
Evet. Tamam, ben sana evet.
Onu da ölçülendiriyorum. Akışkan mı olacak dökerken?
Yok yok, çok akışkan olmayacak. Hatta birazcık daha koy, tamam. Tamam Nursel'ciğim.
Şu an 2,5 bardak oldu.
Evet. Kıvamlı bir harç yaptık. Kıvamımız bu. Kıvamımızı yaptıktan sonra yağladığımız cam kabımıza şöyle Nursel'ciğim.
Kekten bayağı koyu kıvamı.
Evet.
Şimdi yayarken daha iyi anlaşılır.
Hı hı. Şöyle yapalım.
Eline yağ vereyim istiyorsan bir küçük.
Hı hı. Olur. Evet. Tabii sevgimizi katmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz.
Sen elinle istiyorsan şöyle bir dağıt.
Evet, ben şöyle yapayım. Ben elimi katayım. Nasıl olsa elimiz gitti.
Evet.
Şöyle güzelce
Ben
Bak bak.
yumurtamızı.
söylemiyor muyum?
Şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben söylemiyor muyum?
Seni yerim ben ya.
Eyvah eyvah eyvah, duydu mu bizi? Duydu mu benim güzel kızım?
Duydum.
Ama yandan yandan geldim. Ben ay ne kadar benziyor ya aynı yaş grupları.
Eyvah eyvah eyvah. Berkaycığım gördün mü yavrum? Yine Nursu'yu şey yaptık.
Seni hiç kimse anlamıyor değil mi şu anda?
Aynen ya.
He?
Evet.
Anlayan yok.
Hiç.
Ama o da babasıyla çok büyük bir aşk yaşıyor.
Çok yalnız. Aa tamam, çok güzel.
Babasıyla çok büyük bir aşk yaşıyor. Biz o yüzden eşitledik.
Ne güzel.
Şöyle yapalım. Hemen.
Şöyle bırakabilirsin.
Tamam. Hemen susamımızı. Çok güzel. Hemen susamımızı da şöyle bir serpi veriyoruz. Bolca.
Fırını da açtım.
Evet.
Keşke Nursu mu serpseydi?
Evet, Nursu sepseydi.
Bütün susam elinde kaldı.
Evet, elinde kaldı.
<laughs> Sen yıka biz serpelim.
Nursucuğum sen tamam, hemen bir elimi ben bir yıkayayım.
Al serpsen hayatım. Senin de elindeyiz.
Şimdi Nursel'cim, ben 14 yaşında mutfağa girdim. 14 yaşında bütün yemekleri yapıyordum.
Neden?
Şimdi annemi şikayet etmeyeyim değil mi burada annemi?
O kadar erken girdin.
Annem bilmiyorum, annem çok gezmeyi seven bir insandı.
Şikayet mi bilmem yani.
<laughs> Çok gezerdi. <laughs> O yüzden şimdi ben 3 kardeşin en büyüğüyüm. Hatta bir kız kardeşim vardı. Kız kardeşime ben baktım diyebilirim. O yüzden 14 yaşımda bir girdim mutfağa, bir daha da çıkamadım.
Helal olsun annene. Hem çocuk yapmış hem gezmiş.
Evet.
Oh canına değsin.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Süper.
Buyurun efendim. Evet.
Kaç derece sever?
Evet. Şöyle yapıyorum. Ben 200 derecede falan pişiriyorum.
İçinde karbonat var. Biraz herhalde böyle fosurlayacaktır.
Hı hı. Evet.